Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kabak olur.
Kilitlendi yine. Sana söyledi abi. Her şey sana geçti ondan sonra.
Ben sormam lazım. Kaç kabak olur?
Tamamdır.
Deneme devam. Şimdi bir tane daha dene. Bir tane daha dene.
Bir tane daha ben. Ektim biçtim bizim tarlada üç kabak olur.
Üç bir ay gibi.
Bir daha.
Hadi abi hadi ben geldim.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8.
Sekiz.
Bir daha yap. Bir daha baştan başla. Biriniz kamerayla bu taraftan çekin, biriniz buradan çekin.
Ektim biçtim bizim tarlada dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
5 kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. Beş kabak olur.
Kendini söyledin.
Çok kaşındım ben.
Başla.
Kaşındım ben. Biçtim bizim tarlada sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Kaç kabak olur? Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Ne olur? Hayır. Ta- sen-
Ektim biçtim bizim tarlada altı kabak olur.
Hayır.
6 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
8 kabak olur.
Sekiz kabak olmaz. Beş kabak olur.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabuk?
Sen kendine söyledin.
Kaç kabak olur? Kabak olmaz dedim.
Dört dört dört.
Ben anlamadım.
Bana getir bana.
Bir dahakine sert olur ona göre. ha. Sert düşüyorum ona göre.
Ama bir dakika.
Ektim biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur. Kaç kabak olur?
Yavrum bence de yavrum babaannem gel buraya.
Kaç?
Abi anlamıyorum ki.
Oğlum lafı yuvarlıyorsun.
Vallahi bak anlamıyoruz ya. Bizim tarlada altı kabak olur.
6 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
7 kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur. Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
1 kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak
Ya ben gidiyorum.
Sen yine iyisin. Ben soruyordum neden?
Neden? Biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
Karıştı karıştı.
Karıştı. Kime vuruyorum?
Yani normal yani.
Neyse ektim biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olur.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz. Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
1 kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur.
6 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
4 kabak olur. 4 kabak olmaz. Kaç kabak olur? 5 kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Altı kabak olur. He?
Eşref şu tarafa gitsen de Uğur'u görmüyor. Uğur geri git biraz. Geri gel biraz.
Seni seviyorum.
Başta. Tamam mı? Buna ekart etmemiz aslında.
Yani.
Ha öyle mi?
Tamam üstüne oynayabiliriz.
Üstüne oynayalım.
Bunu yarattın mı kemeri o oluyor.
Tamam üstüne oynayalım.
Abi hemen atıyor başkasına bıçak abi.
Ektim biçtim bizim tarlada altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Dedi ben cevabını verdim.
Karıştırdı onlar abi.
Yapıştır yapıştır.
8 kabak abi.
Peş peşe gidiyor. Peş peşe gidiyor.
Yavaş yavaş.
Ma- makaraya geldi.
Ektim biçtim bizim tarlada iki kabak olur.
Kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
8 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olur.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Be- kaç kabak olur?
Tamam oğlum devam dedi gel ya.
Üç anladım abi.
İki kabak olur dedi ya.
Ben üç anladım.
Ektim biçtim bizim tarlada altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
8 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bekledi.
Geç kalmak yok abi.
Hızlı.
Kim kaldı dediğim mi? Ektim biçtim bizim tarlada dört kabak olur. Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak Bir kabak olur.
Kaç kabak olur? Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak Sekiz kabak olur.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olmaz.
Kaç kabak olur? Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Az kaldıydı.
Hakan
Tamam devam devam ben buradayım abi.
Sen neredesin ya?
Aa Hakan.
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Kaç kabak olur?
Helal olsun.
Vur abi vur. Yoruldum artık orada.
Ara ara stopla. Çünkü çok uzun atamıyoruz internete.
Sen şimdi bir aldın. O
Otomatiğe bak kaç kabak kaç kabak kaç kabak.
Ben bir mi oldum beş mi var? Havada üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki olmaz.
Ya kaç
Bir kabak olur.
Anne.
Eştim biçtim bizim sana beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Sekiz kabak olur.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak Altı kabak olur.
Kaç kabak olur? Altı kabak olmaz. Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Ben derim bana abi bana ne yok? Tamam mı?
Daha söyledi mi?
Hadi hadi. Ektim biçtim bizim tarlada beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz. Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Yedi kabak olur.
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur. Niye sen?
Kendi söyledi kendi cevap verdi.
Hemen atladı ya.
Söyleyeyim oğlum.
Gaza geldi ya.
Ektim biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç? Bir dakika. Bir dakika.
Yedi kabak olur.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Atın öyle.
Ektiğim biçtiğimizin tarlada altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Üç kabak olur.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak
Sekiz kabak olur. Kaç kabak olur?
Bir kabak olmaz. Bir kabak olur.
İki kabak olmaz. Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Orhan abi, Orhan abi.
Bana ne yok?
Ben olarak geçiyorum.
Kaç kabak olur?
Tamam mı?
Ektim biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Kaç kabak olur? Bir kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Adam toparlıyor
Vursana oğlum sen vursana. Ya Şakma atıyor.
Ektim biçtim.
Şaklama sesi olmazsa abi ebeye dövün.
Kaç kabak olur? Üç kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur? Altı kabak olmaz. Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz. Bir kabak olur.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
Dudaklarına yapışacaktım.
Sıvat var.
Tam ayağına yapıştı. Ben daldım ben.
Başla.
Ben mi?
Başla.
Ektim biçtim bizim tarlada üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz olur. Kaç olur?
Bir kabak olmaz. Bir kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur. Dört kabak olmaz.
Gel.
Dokuz kabak olur.
Dokuz
Kabak olmaz.
Ece yanına
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz. Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Aynen abi şaşırdı.
Lan
Yok takıldın.
Geç geç.
Takı takıldın.
Ama kaç kabak olur dedi. Söylemedi.
Hep bile şaşırdım lan.
Kaç kabak olur?
Ben de ki Okan abi.
Takıldın kanka takıldın.
Geç söyledim.
Takıldın. Ha.
Ben söyledim diyorum.
Ama güzel ya. Dört kabak, üç kabak olur. O da
Hayır döndü. Zaten bir dahaki sefere yapışacağız bak.
Ektim biçtiğimizin tarlada altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Dört mü dedim?
Altı dedim abi.
Altı.
Dört anladım.
Seni çağırıyor.
Tamam üç.
Üç kabak. Üç, üç.
İyi insan.
Herkesin gözü üçte ona göre.
Şimdi
İlk insan yani dostum. Üç kabak diyor bize.
Ektim biçtiğimizin tarlada dört kabak olur. Ya kaç kabak olur?
dört kabak olmaz. Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Ya.
Ya bu ne oğlum ya?
Bu ne lan?
İbo olacaktı ki var ya.
Öyle 306 anasını satayım ya. Ektim biçtiğimizin tarlada dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Bir kabak olur.
Kaç kabak olur?
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur. Sekiz kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? Dokuz kabak olmaz. Sekiz kabak olur. Ya kaç kabak olur? Dokuz kabak olmaz. Sekiz kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. İki kabak olur.
Hala biliyor ya.
Ben anlamadım biliyor musun? Yedi kabak gibi gördüm ama ben anlamadım ya.
Ama hep böyle yakalanıyor.
Ama harbiden ya. Ulan ne güzel diyor.
Satsana.
Ektim biçtiğimizin tarlada üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olur. Kaç olur? Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur. Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur? Altı kabak olmaz. Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Dört kabak olur.
Dört ya dört.
Dört dedim bana bak. Geldi.
Var ya.
Ben en son dört dedim.
Ora seri
Devam etti.
seriye bağladı.
Ya vuramadım.
Beş anladım.
Ektim biçtiğimizin tarlada dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Beş kabak olur.
Bir beş kabak olur.
Ektim biçtiğimizin tarlada iki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Üç kabak olur.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak Bir kabak Dört kabak olur.
Bir kabak olur. Kaç kabak olur?
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Ama sakindir abi. Orhan abi geldi. Ya ben gülmekten vuramadım ki. Ben altıyı duydum sana. Öyle dedim.
Kaç kabak olur?
Onu sıkı tut tamam mı kendine de?
Beş kabak olmaz.
Tut buralarda.
Dokuz kabak. Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Tamam.
Ne dedi?
Beş kabak olur.
Oğlum ben söylüyorum sen orada diyorsun atıyorsun Ben de anlamadım.
Ben
Yalan mı abi?
Hani biraz yavaş.
Tarlada dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Yedi kabak olur.
Az kaldı az kaldı.
Onun için güldüm yalnız.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Heyecanlandım. Yemin ederim. Heyecanlandım.
Gel sana da alıyorum. Valla o Ece'nin
O anda heyecanlandım. Az kaldı yavaş yavaş gidiyorum.
Balkona yürü. Balkona yürü sana alacağız.
Orhan iki tane daha tamam tamam mı?
Burada bir tane daha var.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak Üç kabak olur.
Kaç kabak olur?
Çıkartırım.
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Beşi beşi zaten abi.
Ektim biçtim bizim tarlada üç kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Vardı çıkartamıyorum.
Üç kabak olur. Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Bir dedi bir.
Beş dedim ya.
Ben bir anladım.
Ektim biçtim bizim tarlada beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Bir kabak olur. Kaç kabak olur?
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz. İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur. Kaç kabak olur? Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz. Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur? Üç kabak olur.
Dur bir dakika sana yer yapacağım bekle.
Bir kabak olmaz. İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Beş kabak olur. Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Ada biz balkonda oturacağız.
Beş. Beş.
Abi adam güle güle
Balkonda oturacağız. Gelecek.
Gel gel Hasan gel vuramadım gel.
güle güle ben de güldüm.
Yine vuramadım bir.